Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Şimdi çiftlilerimizin yavruları yeme vuruyor Allah'a şükür. Ee, keşfilak kuyruklar da vuruyor da bir tanesinde hayvanın keyifsizlik var. Şunda ee, nasıl olmuşsa kurum geçiriyor galiba. <clears throat> Şimdi şöyle yaptık. Kümesleri böldük arkadaşlar. Daha önce söylediğimiz gibi. Bugün sabah erken kalktık. Sabah saat altı buçuk civarı. Ne yaptık? Kümesleri böldük. Bu şekilde sandıklarla iki bölme yaptık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Burada bizim e, daha yeni yeme düşmemiş yavrusu olan iki tane çitlimiz var arkadaşlar. Biri burada. Birisi şu göğkeşbir. Göğkeşbir bir haftaya muhtemelen düşer. Bir çitli kalıyor. O da şu morlar kalıyor. Çubuklu morlar. Onların da yavrusu yeme düştüğü zaman tamamen çitliği ayırıyoruz. Yani burayı muhtemelen erkeklere, buraya dişilere koyacağız. Burayı da göstereyim. Evet. Burası da bu şekilde kapandı. Ne olacak? Ekim bire kadar tamamen dinlendireceğiz arkadaşlar çiftlilerimizi. Yaz sezonu bakımlarını yapacağız. Güzelce besleyeceğiz. Kilolandıracağız. Kendilerini toparlayacaklar. İyice kızacaklar. Ondan sonra Allah'ın izniyle e, vakti geldiği zaman tekrardan birleştireceğiz. Çift edeceğiz kuşlarımızı. <clears throat> Şimdilik dediğim gibi bunları bu şekilde ayarladık. Zaten şu göğkeş bir çitli kaldı. Görüyorsunuz erkek bunun güllü. Dişi kendi uçan dişimiz. Bir de şu çubuklu morlar kaldı arkadaşlar. Bu çubuklu mor da yavrunun birini beyaz vermiş, birini mor vermiş. Mor olan büyük teki gibi duruyor. Şimdi bunları kapatacağız. Buraya güzel bir ayarı çektik. Ee, bunları kapatacağız. Ayıracaklarımızı ayıracağız. Yavrularımızı yavru yerine alacağız. Yavru yerinde bulunan dişilerimizi buraya alacağız. Ki yavrularımız orada rahat etsinler. Çünkü dişi önceden üç dört taneydi. Çok sıkıntı olmuyordu. Şimdi bir hayli çoğaldı. Sıkıntı oluyor şu anda. Ondan kaynaklı bir düzenleme çekeceğiz. Gün içinde kuşlarımızı güzelce yıkandıracağız. Damımızı bir güzel temizleyeceğiz. Mütakiben ee, bu şekilde bir gün geçirmeyi planlıyoruz. Bugün evdeyiz. Tatil. Tatilin keyfini çıkartacağız arkadaşlar. Şu yavrumuzda nasıl bir keyifsizlik var? Kurun geçiriyor galiba. Bunlar yemiyor, onu ifade edelim. Yeme vuruyorlar. Ee, bunları da alacağız anne babalarından. Annesi zaten yumurtlamıştı. Yumurtayı altından almak durumunda kaldım. Mecburen. Ondan sonra bakacağız duruma göre. Uçanlarımızı açacağız bugün. Uçuracağız.
Önce bir güzel dama çeki düzen verelim. Bura bu şekilde damımızı bir güzel temizleyelim, yıkayalım. Ondan sonra uçanlarımızı açalım. Düzeltiyorum. Kırpıklarımızı açalım. Onları bir güzel yıkandıralım sirke suyuyla. Normal suyun içine elma sirkesi koyuyoruz arkadaşlar. Hayvan tüyünü daha iyi temizliyor diye. Çünkü kümeslere de bir ayar çekmemiz lazım. Bir hayli tüylenmiş. Güzel bir pürmüz işlemi yapacağız. Kümesleri havalandıracağız, bir rahatlatacağız. Kuşlarımızı ondan sonra tekrardan geri kapatacağız. Bu şekilde bakalım, güzel bir e, video sizle paylaşmak istiyorum. Sonunda düzene soktuk. Sadece şuradaki çiftlerin yavrularının yeme vurması kaldı. İnşallah onlar da yeme vurduğu zaman buraya e, ortaya erkekleri koyacağız arkadaşlar. Dişilerimizi aldık. Şöyle bir göz atalım. Elimizde neler var? Şimdi bunlar bizim damızlıklarımız. Zaten yavrularını aldığımız kuşlar. Bir tek şu mor alacayla şu çakmaklı opal, kanat opal hariç. Bir de Milomans'ın yavrusunu alamadık. Ee, Kara derviş halimiz dediğim gibi yumurtlamamıştı. Bir problem vardı bu kuşta. Şu an biraz iyi gördüm kendisini. İnşallah dinlenme işe yarar. Ee, baştan karamızın bir adet yavrusunu <laughs> alabildik maalesef. Arkadaki çakmaklı alaca arkadaşlar, şu e, mor alacanın arkasındaki çakmaklı alacanın toplamda e, kaç yavrusunu aldık bu kuşun? dört yavrusunu aldık. Bir tanesi öldü. üç tanesi bizde arkadaşlar, uçuyor. Arkada bir çakmaklı alaca daha var. Karalacayla yan yana. O çakmaklı alacanın on tane yavrusunu aldık maşallah. Bir tanesinin kolu ağrıyor. Bir tanesi karşıya konuyor. Geri kalan sekiz tanesinin ikisi yeni yeme düştü. altı tanesi de uçuyor maşallah. Kırmızı Macar aynı şekilde. Kırmızı Macar'ın sekiz yavrusunu aldık. iki tanesini sahiplendirdik dişi olanlardan. Ee, üç dört tanesi uçuyor. Bir tanesi daha sün olmadı. Arkada baştan kara var. Aynı şekilde söyledik zaten. Mor postanın da iki tane yavrusunu aldık. Birini göğü verdi arkadaşlar. Bir tanesine tezganti moru verdi. Karalaca kuyruğu beyazımız da zaten bizim kendi karalaca kuyruğu beyazlarımızın nesli. Şimdi bu kümes bu şekilde burada e, yani rahat edeceklerini düşünüyorum ben. Bunlara iyi bakacağız arkadaşlar. Bu hayvanlara e, güzel besleyeceğiz. Güzel bakacağız, yıkandıracağız, temiz bakacağız. Bunlar bize hizmet eden kuşlar. Bizim altyapımızı oluşturan kuşlar bunlar. Futbol kulüplerinde her zaman bilirsiniz altyapı önemlidir. Bizde de o şekilde. Şimdi buraya gelelim. Bakın burada bir çift morumuz kaldı. Yavruları karşıda. Ee, küçükler. Henüz küçükler. Bu hayvanlar. Onların altına biraz pür koyayım ben. Bayağı bir kirlenmiş. Erkeği burada.
Gök keşbirler var bakın, yavrusu burada. Kara keşbirleri zaten sahibine iade edeceğiz. Yavruları burada. Bunların yavruları yeme düştü ama daha sahibine iade edeceğim için dedim hani biraz daha baksınlar bakabildikleri kadar. Ee, burada iki çitlimiz kalıyor yani. Bunların da gök keşbir yeme düşmek üzere bir hafta on güne düşer. Onu da yan tarafa alırız. Bunları da dinlendiririz. Dişimizi belki geri uçan alırız. Uçan dişimiz zaten arkadaşlar. Ee, morlarımız da yavruları büyütene kadar burada duracaklar. Mütakiben burayı da erkeklere ee, şu şekilde göstereyim. Burası da erkek kümesi arkadaşlar. Erkekleri buraya koyacağız. Aslında erkekleri yan tarafa koysak daha mı iyi olur? Burada çanakçılık yaparlar mı? Ondan pek emin olamadım. Onu bir düşüneceğiz. Şimdi gelelim yavrulara. Yavrular ne durumda? Bu ara tutsaklarımız da burada. Bu ara tutsaklar sahiplendirilecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Güzel kuşlar var. Şimdi şöyle bir kırmızı var arkadaşlar. Şöyle bir kırmızı macarımız var. Ee, iki tane karalaca kuyruğu beyazımız, bir tane karalacamız, bir tane tezgantimorumuz, bir tane yine çakmaklı alacamız var, bir tane göğ alacamız var, kara gümüşümüz var, iki tane, üç tane. Şunun biri zayıf kaldı. Burada kaç tane yavrumuz var? on bir tane yavrumuz var arkadaşlar burada. Vallahi şu şeyde bir halsizlik, rahatsızlık görüyorum ama inşallah yoktur kırmızı macarda. Bir de buraya kara derviş halimizi koyacağız. Maşallah ayağı bir hayli düzelmiş. Şimdi bu kümesi de temizleyeceğiz. Buraya da güzel bir ayar çekeceğiz. Buraya güzel bir pürmüz işlemi yaparız. Belki de e, altını temizleriz diye düşünüyorum. Bakacağız, duruma göre değerlendireceğiz bu kuşlarımızı. Bunlar bizim yavrularımız. Bunlar henüz sün olmadılar. Yeni yeme vuranlar var içerisinde. Şimdi güzelce damımızı temizleyeceğiz. Yıkayacağız. Sonra peyderpey kuşlarımızı burada e, yıkandıracağız, temizleyeceğiz. Dediğim gibi şuradaki çitler bittikten sonra belki erkekleri köşeye, dişileri buraya koyarım. Onda emin değilim. Yani toplam şu kümeste on beş tane yavrumuz olacak. on bir tane, dört tane de burada var. beş tane var burada pardon. on altı tane yavrumuz olacak bu kümeste. İnşallah onların da hepsini sünettikten sonra öldürmeden, kaçırmadan, göçürmeden e, çitlilerimizi yaz sezonu boyunca dinlendiriyoruz. Evet, damımızı yıkadık. Tertemiz oldu arkadaşlar, pırıl pırıl. Vallahi kim ne derse desin ben temiz damı seviyorum. Yani haftada bir kere silip süpürüp e, yıkıyorum. Aslında zemin e, biraz eski. E, buraya güzel böyle ince bir şap dökülse çok güzel olacak. Yani ilerleyen zamanlarda düşünüyorum ama yani külfet, külfet, külfet olmasa, yani kumu şeyi rahat çıkartabileceğimiz bir ortam olsa. Şimdi ne yaptık? Ee, çimme suyumuzu çıkardık arkadaşlar. Yıkanma kabımızı koyduk. Yıkanma kabımızın içine sirke ekledik. Elma sirkesi güzelce. Amacımız dişilerimiz güzelce burada yıkansınlar, temizlensinler diye.
Hatta şöyle yapalım. Şu hortumumuzu çekelim. Heh. Dişiler çıkmıyorlar. Henüz şaşkınlar. Bakıyorlar ne oluyor diye. <laughs> Alışırlar. Vallahi yapacak bir şey yok. Kasım bire kadar artık buradasınız gençler. Kasım bire kadar dinleneceksiniz. Hava çok sıcak. Yani çok zorlanıyorsunuz, farkındayım. Bir yavrularınız çok zayıf kalıyor. O yüzden e, ya dediğim gibi yani kuşları dinlendirmek gerekiyor. Ben bir müdahale edeyim, bunları çıkartalım. Şimdi daha kümes değil ya, buraya da bir pürüz yapmak lazım aslında. Tozu kalmış. Evet, dişilerimiz. <laughs> Bir üç beş tane daha olacak bunların içine koyduğumuz. Maşallah postaya döndük arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir tek baştan kara, kara derviş Ali, kırmızı macar. Bir de karalaca kuyruğu beyaz. Geri kalan hepsi posta oldu. Çok şükür. Ee, daha olacak inşallah. Daha iyi olacak. Zamanla. Şu kümese bir ayar çekmemiz lazım. Allah'ına kurban. <laughs> Zaten bu iş böyle. Bunun biri girdi mi hepsi giriyor. Güzelce yıkansınlar, güneşlensinler kızlarımız, bayanlarımız. <laughs> Şimdi inşallah bunlardan sonra e, bir yavruları çıkartacağız, yıkatacağız. Sonra kırpık uçanları çıkartacağız, yıkandıracağız peyderpey. En son uçanları açacağız, yıkandıracağız, uçuracağız, keyiflendireceğiz. Bu şekilde günü kapatacağız. Biraz işlerimiz var. Bunlar yıkana dursunlar. Biz işlerimizi halledelim. Evet arkadaşlar, uçan erkeklerimizi kırpıklara da açtık. Son olarak bunlar da yıkanıyor. Yavruları da yıkadık güzelce. Banyolarını yaptılar. Şimdi bunların aynı zamanda kümes temizliği, onarım işlemlerini yapacağız. Hem dedim bir güneş görsünler, bir hava alsınlar hayvanlar. İçeride bunalıyorlar İster istemez. Ama şükür ki bizim kümesimiz üstü beton. Sıcaklık konusunda yani içeri serin. Bunun ayağına gene longurdak takılmış. O longurdağı keseceğiz arkadaşlar. Bu çünkü kaç oldu böyle oluyor. Ee, <clears throat> içerisi serin. Güzelce bir temizleyeceğiz. Tüy dönemi olduğu için biraz fazla tüy var.
Yani gördüğünüz gibi iki güne bir pürmüz yapmama rağmen bakın felaket düzeyde kuşta tüy dökümü var arkadaşlar. Yaz mevsimi kuş tüye giriyor. Bilginiz olsun. E, kümesleri özellikle temizliğine çok dikkat edin. Ben ızgara kullanmıyorum. Sevmiyorum ızgara kullanmayı. Ulan o hortum yere düşmüş. Bir dakika. Ben de diyorum bu su niye kirli? Hı. Hortum içine dolsun ki devir daim yapsın. Suyun pisliğine bak. Bak. <laughs> Suyun pisliğine bak. E, kuş kirli. Yazın tüy döküyor. E, tozlanıyor ister istemez. Bugün Allah'ın izniyle bunların kuyrukları yolacağız arkadaşlar. Biz dediğim gibi bir buçuk iki ay erken yolduk kuşu. Normalde yolum zamanı değil. Onu ifade edeyim. Bunların içinde şu mavi çıt çıtlı olanlar şu şekilde, bilginiz olsun. Onlar bizim damızlık erkeklerimiz. Şurası henüz boşalmadığı için, oradaki yavrular daha yeme düşmediği için bunların içine aldık. Kümes bir hayli kalabalık oldu. yetmiş beş seksen kuş oldu ama artık idare edecekler. Ulan kara, baştan karanın gözü kapanmış o hayvan. Evet, herhalde gözünde kavga etmiş, gözüne vurmuşlar onun. Ama bir tedavi uygulayacağız. <clears throat> İşte çok erkek oldu mu da böyle aksilikler oluyor. Çok kavga ediyorlar. Hele de kırpık oldukları zaman yani hiç birbirlerine acımıyorlar. Ya dişilere bak. Sakin, sakin. Her biri bir kenarda yatıyor. Dişilerin keyfi yerinde vallahi. İnşallah bu dönem e, yavru konusunda daha dikkatli, daha tecrübeli olacağımı düşünüyorum, inanıyorum. Çünkü geçen dönem dediğim gibi konargamız, çitli yerimiz uygun değildi. Çitli önce buradaydı, sonra konarga altına aldık. Sonra konargayı söktük, geri bu, bunun altına aldık falan. E, verimini düşürdük yani. Ona rağmen yine de bayağı yavru aldık. Şu an bu uçanın içinde on üç tane yavru var, kış yavrusu. E, karşıda var zaten bir yirmi kadar yavru. E, şurada var on altı tane. Yani ortalama gene bir kırk, otuz beş kırk kuş almışız ama erkek olarak. Dişileri saymıyorum. Onu ifade edelim. Dişileri ben sahiplendiriyorum arkadaşlar. Lazım olana veriyorum. Dişi tutmuyorum yavrulardan. Erkeklerini biz değerlendiriyoruz. Bunların kümesini bir güzel temizleyeceğiz. Bunlar yıkanıp kurulanırken biz kümesleri temizleyeceğiz. Kümeslere ee, şöyle eksik yerlere yeni tablolar aldım.
Güzelce bunları çakacağız. <laughs> Ben Yeşilçam'ı severim. Kümesimin de böyle renkli güzel olması hoşuma gidiyor. Bakın konargamızda da var. Tam karşısında. Oraya aslında güzel bir yazı yazmayı düşünüyordum. Sonradan bunu karar verdim. Burada da gördüğünüz gibi şu eksik kalan yerleri tamamlayacağız inşallah. Evet, kümesimizi de temizledik. Gayet hoş ve güzel oldu. Vallahi bir şey diyeyim mi? İki güne bir pürmüzlüyorum. Ona rağmen aşırı derecede tüy oluyor. Gördüğünüz gibi yani şu an pürmüzledik. Bir hayli temizlendi. Şimdi kazımıyoruz. Çünkü e, yerde biriken tozlar gün yüzüne çıkıyorlar kazıdık, kazıdığımız zaman arkadaşlar. Pürmüz kullanıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi e, tablolarımızı da astık. E, gayet hoş ve güzel oldu. En azından e, kuşlarımız <laughs> üstünde olduğu zaman daha keyifli olacak, daha e, güzel olacak. Ben böyle güzel şeyleri seviyorum. Dekoratif şeyleri seviyorum. E, asker kökenli olduğum için de tertip düzen seviyorum. Onu ifade edeyim. Yani nizami, tertip düzenli. Köşedeki bak mesela gitme çay yeni demledim. E, bir tık aşağıda oldu. Onu ben düzeltirim. Öyle bırakmam. Gayet de hoş oldu yani. Şimdi bunlar Yeşilçam karakterleri. Ama böyle Ferdi Tayfur, Müslüm Gürses gibi sanatçılar da bulamadım. Bulamıyorum Osmaniye'de. Bulursam alacağım. Eğer videomuzu izleyen değerli takipçilerimize de denk gelirse bize bildirirse memnun oluruz. Ee, çünkü bir biraz daha bunlardan alırım diye düşünüyorum. Belki alt sıraya yaparım. Belki karşıya da aynı şekilde yaparım. Ee, duruma göre bakacağız. Kuşlarımız güneşleniyorlar. Güzelce yıkandılar. Sirkeli suyla beraber güzelce temizlendiler. Ötüyorlar. Neşeleniyorlar. Hava sıcak. Birazdan bunları kapatır. Uçanlarımızı açarız zaten. Onları da yıkatırız. Güzelce hayvanlarımız iyice rahatlarlar. Ee, kuşa yazın bakmak daha önemli. Onu ifade edelim. Ee, çünkü yazın kuş bir hayli zorlanıyor. Bakmak yazın kuşun kahrını çekmek daha zor. Bakın mesela damı yeni süpürüp temizlememe, yıkamama rağmen bakın her yer tekrardan tüy olmuş. Döküyor yani kuş sürekli tüy döküyor. Şuradaki kara derviş halimizi de arkadaşlar aldım yavruların içine. Allah'a şükür ayağının üstüne basıyor artık. Bir iki güne muhtemelen bir şey kalmaz. Dekort veriyorum. Eğer sizde de böyle sıkıntı varsa tavsiye ederim arkadaşlar. Tüm eczanelerde var. Dekort eklem ağrıları için bir hap, yarısını vereceksiniz. Her gün verebilirsiniz veya bir gün durup bir gün verebilirsiniz. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Balinamızın da şeyini kırptım arkadaşlar. Patiğini bir hayli uzamıştı. Patiği de yeniliyor. Güzelce ayarladık. Biraz daha neşeli neşeli gezsinler. Bunları kapatacağız. Durum vaziyet bu arkadaşlar. Görüşmek üzere.